Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Merhabalar arkadaşlar, ben de Orkun.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu gerçekten çok sorduğunuz bir soru. 15 haftada ne yapmalıyız? Bunu gerçekten çok sordunuz arkadaşlar. Yani bunu bütün sınıflar çok sordu. Biz de arkadaşlar bu önemli konuyu Orkun'la beraber çekelim dedik. Arkadaşlar videomuza 9'lardan başlayacağız. 12 ve mezuna kadar devam edeceğiz. 9'lardan başlayalım. Arkadaşlar 9 sınıflar 15 tatilde. İlk hafta pek kendilerini yormasınlar. Bence dinlensinler ilk hafta.
Bence de öyle.
Aynen öyle yapsınlar. İkinci haftada ilk dönemin bir tekrarını yapsınlar. Yani ilk dönem konularını bayağı tuttursunlar. Yani temelini sağlam olsun. Özellikle matematikte bayağı sağlam olsun. Böyle geçsin. 10. sınıflar arkadaşlar. Dediğim gibi 10. sınıflar da ilk hafta yatabilirler. Çok zorlamasınlar kendilerini.
Ama ikinci hafta arkadaşlar sağlam tutmanız gerekiyor.
Aynen.
Çünkü ikinci dönem trigonometri falan gelecek.
Aynen.
Bunu sağlam tutmanız gerekiyor. O yüzden çalışmaya başlasanız iyi olur arkadaşlar.
Aynen yani. Aynen öyle. Yani ikinci hafta arkadaşlar 10. sınıflar bir ilk dönemin tekrarını yapsın. Eğer zamanınız kalırsa arkadaşlar YGS matematikten konu bitirebilirsiniz. Ama bana göre, bana kalırsa hiç YGS matematiğe girmeyin. 10. sınıfın adam gibi tekrarını yapın.
Bence de öyle.
Aynen öyle. 11. sınıflara gelelim. <clears throat> Arkadaşlar 11. sınıflar 15 tatilde ilk hafta. Ya bunlar tabii 11. sınıfa bayağı dolu dolu geçirsin. Çünkü sınavı pek kalmadı tabii 11. sınıf adına.
Yani 11 sınıflar 12 sınıflar sınava girdiği anda yeni sınav mağdurları, <laughs> yani mağdur diyorum ama arkadaşlar maruz görün.
Aynen öyle. Aynen.
Yani sınav öğrencileri sizsiniz. Onu bilerek çalışın arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Yani bunun psikolojisini olarak çalışın arkadaşlar, öyle söyleyelim.
Aynen öyle.
İlk hafta bir Asel Yayınları var arkadaşlar. Mesela demiştim Asel Yayınları'nın konu özeti kitapları başucu serisi. Bu Asel Yayınları'nı alın arkadaşlar, YGS-LYS olarak alın. Ve 9, 10, 11'in ilk döneminin tekrarını bir adam gibi yapın arkadaşlar. Yani kitabı alıp hikaye kitabı okur gibi okuyun. Altlarını çizin. Böyle geçin. Eğer zamanınız kalırsa da ikinci hafta YGS matematik adına konu bitirin. Tabi bana göre arkadaşlar 2 günde bir konu uygundur.
Bence de öyle.
Aynen öyle.
Soru da çözerek hem pekiştirirsiniz hem de hatırlarsınız arkadaşlar.
<clears throat> Aynen öyle. Yani her konu sonrasında en aşağı 100 soru çözün ki konunuz otursun arkadaşlar.
Hı hı.
Böyle geçsin. Tabii şu an önemli konulara geldik. 12. sınıfı mezunlar. Arkadaşlar bu 12. sınıf mezunlarının 3 farklı yönden değerlendireceğiz. İlkisi YGS hiç çalışmaya başlamayanlar. Yani şu andan itibaren YGS çalışmaya başlayacaklar, yani daha yeni. Arkadaşlar bu arkadaşlar şey yapsın. Tabii artık bundan sonra normal test kitaplarından, konu atımlarından konuları bitirmek pek mümkün olmaz.
Zor olur biraz.
Yani çok zor olur.
Çok uzun olduğu için onun yerine özet halde olan kitaplarla daha kolay öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Aynen yani aynen öyle. Yani son 2 ayda arkadaşlar bu yani daha yeni başlayanlar Asel Yayınları gibi konu özeti kitapları alıp konuları olunan bir adam gibi çalışsınlar. Yani 3-4 defa okuyun. Sonrasında arkadaşlar bir turlama tekniğiyle ve deneme çözerek halledin.
Hı.
Turlama tekniğini zaten az sonra anlatacağız.
Turlama tekniğini isterseniz ben şimdi anlatayım arkadaşlar.
Sen anlat onu. Anlat anlat.
Turlama tekniği amacı konuları mesela <clears throat> unutabilirsiniz arkadaşlar. Yani YGS'yi çok da iyi bilseniz, çünkü YGS biraz da ezbere dayalı bir, mesela kimya olsun, biyoloji olsun ezbere dayalı. Onu unutabilirsiniz arkadaşlar.
Ezber bir yorum, aynen öyle.
O yüzden yaprak test olabilir. Az sonra zaten kitap önereceğiz onunla ilgili. Onu alabilirsiniz. Ya da elinizde bulunan eski kitaplardan mesela her konudan ikişer ikişer test çözerek arkadaşlar o konuları hatırlayabilirsiniz. Ama her konudan mesela matematikten Fizikten, kimyadan, biyolojiden hepsinden ikişer ikişer konu çözerek o konuları hem hatırlarsınız hem de daha sağlam olur. Netleriniz de artar arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Yani dediğim turlama tekniği her konudan ikişer test çözerek bütün konuları çözmek ve tekrar etmekten ibaret.
Bu yani turlama tekniği. Sonra da o bittikten sonra da vaktiniz kalırsa deneme çözebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen öyle. Yani konuları bir, yani bu hiç başlamayan arkadaşlar şimdiden başlayıp Asel yayınlanan bütün konuları bitirsinler. Sonrasında arkadaşlar kalan zamanda turlama tekniğiyle bütün konuları tekrar çözsünler ve deneme çözmeye devam etsinler sınava kadar. Pek yapacak bir şey yok yani. Hani sadece bunları yapabilirler. Normal konuyu bitirmeye çalışsalar konular bitmez.
Bitmez.
Öyle söyleyelim. Ve ikinci arkadaşlar konuların %50'sini bitirenler. Bu arkadaşlar YGS yani ilk hafta Asel yayınlarını alıp yine bir çözdüğü %50 konunun tekrarını yapsınlar. Sonrasında arkadaşlar diğer kalan konularını hızlıca bitirmeye çalışsınlar. Yani günlük zaten full bütün gününüz boş oluyor. Artık son yardırışlarınızı yapın ve günlük 4-5 konu bitirmeye çalışın. Sonrasında arkadaşlar bu konularla ilgili sorular çözün. Yani bütün konularınızı hemen hızlıca bitirmeye bakın arkadaşlar. Yani şu söyle.
Yani arkadaşlar 2 ay kaldı. Dayanın, az kaldı. Yani inanıyoruz biz yapabileceğinize.
Aynen az kaldı ya yani.
Siz de kendinize inanmalısınız. Hayalleriniz doğrultusunda koşmalısınız.
Aynen öyle arkadaşlar.
Ya bizim de dediklerimize dikkate alırsanız çok iyi olur sizin için.
Aynen öyle arkadaşlar.
Ben inanıyorum yani.
Dediğim gibi arkadaşlar %50'sini bitirenler ilk başta bir %50'sini tekrar yapın. Sonrasında da kalan konularınızı bitirin. Bir konular bittikten sonra da turlama tekniğini yapıp tekrar deneme çözmeye devam edin. Böyle yapın. Sonrasında geldik arkadaşlar konular %80'ini bitirenlere. Arkadaşlar siz hemen zaten çoğunuzun çoğu bitmiş durumda. Asel yayınlanan bütün o %80 konuyu tekrar edin. Kalan zamanda da o kalan konularda az konu kaldı. İlk önce bu Asel'den tekrar yaptıktan sonra dediğim gibi turlama tekniğini yapın. Yani şu yayınları söyleyelim. Yayınları söylemeyi unuttuk. Turlama tekniğini arkadaşlar ikişer test çözme yani. Kendi test kitaplarınızı yaparsanız bu turlama tekniği oluyor. Mesela bazı test kitaplarında bir konuyla ilgili 6-7 test olabiliyor. Ama turlama tekniği yaparsanız o alt testten iki tanesini çözüp bütün konulara bakmanız şansınız oluyor. Ama bazı test kitaplarda yani iki tane test var şurada.
Aynen öyle.
Onlar turlama tekniğine yönelik. Yani direkt her konudan ikişer test olan kitaplar var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar 5 AMD YGS FEM'in kitabı. Bunu alabilirsiniz. Sayısal ve sözel olarak bazı kitapları var. Yani bu 5 AMD YGS'yi alıp bütün kitabı çözerseniz turlama tekniğini yapmış olursunuz. Ya da arkadaşlar Ekstrem'in 7 günde YGS kitabı var. Bu kitabı da alıp zaten biz bunu geçen sene bu kitabı çözmüştük.
Geçen sene çözdük.
Aynen 15 tatilinin ilk haftasında yani 12 sınıfken ilk haftasında bu kitabı bitirdik arkadaşlar. Sonrasında da işte tekrar falan yapmaya devam etmiştik.
Bir de arkadaşlar mesela konuların hepsini bitirdim diyorsunuz.
Hı hı.
Turlama da yaptım diyorsunuz. Turlama mesela atıyorum turlama da mesela kolaydan zora ilk yapacağınız turlama testini kolay bir kitapla yapabilirsiniz.
Hı hı.
Benim önereceğim, ben geçen sene yaprak test mesela matematik olsun, fizik, kimya olsun.
Hı hı. Yaprak test olabilir.
FEM'in yaprak testleri vardır arkadaşlar. Onlar hem biraz zorlayıcı hem de iyidir arkadaşlar.
Hı hı.
Onları da çözebilirsiniz.
Aynen arkadaşlar dediğim gibi %80 bitiren arkadaşlar Asel yayınlanan komple çözdükten sonra şu iki kitaptan birisini alıp ikisinden birini alabilirsiniz. Bakın yani kendinize uygun olanı. İkisi de iyidir. Bunu bir çözün arkadaşlar. Sonrasında da deneme çözmeye ve konuları bitirmeye devam edin.
Böyle yapın. Arkadaşlar bugünkü diyeceklerimiz de bu kadardı. 15 tatili gerçekten çok sıkı değerlendirin. Sınav az kaldı biliyoruz ama yani kendiniz biraz sıkın arkadaşlar. Gerçekten sonu güzel bir son. Bunu her zaman derim.
Bir de ben şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Hı.
<clears throat> Netlerinizi arttırmak istiyorsanız gerçekten işte o zaman bu zaman yani. Onu söyleyeyim ben.
Aynen arkadaşlar, aynen. Yani hı.
Bizde de öyleydi. Biz de bir süre aynı şeyde seviyede kaldık. Ve 15 ayda yapacağınız çalışma sizin netlerini arttırmanıza yardımcı olur.
Aynen arkadaşlar. Yani maçlar genelde arkadaşlar son dakikalarda kazanılır. Siz arkadaşlar son dakikalarda depar atarak gerçekten çok iyi yerlere gelebilirsiniz.
Hı hı.
Bunları söyleyelim. Arkadaşlar yarın bir konu daha çekeceğiz. Bu videonun konusu da son 2 ayda YGS adına neler yapılabilir olacak. Bunu da gene tekrar bir genel üzerinden geçeceğiz. Diyeceklerimiz bu kadar.
Arkadaşlar şeyi söyleyeyim.
Hı, söyle.
Ben de kusura bakmayın Facebook'tan yazıyorsunuz ama cevap veremiyorum. Ben çünkü çok yoğundum. Final dönemim geçti. Artık sorularınızı cevaplayabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar Orkun'a Facebook'ta, Instagram'dan, bana da arkadaşlar Facebook'ta, Instagram'dan. Ben Facebook'a pek giremiyorum. Yani bazen girebiliyorum. Çok acil sorularınız varsa Instagram'dan sorun. Normal genel sorularınızı da Facebook'tan sorabilirsiniz. Cevaplarız yani. Sıkıntı yok adına. Bugün diyeceklerimiz de bu kadar arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Başarı sizin olsun.